Herkese merhaba. Hızlı Farmakoloji serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Artık derslere başlıyoruz. Hızlı bir şekilde ben size temel farmakolojinin iki ana konusundan biri olan farmakokinetiğin dört alt konusundan biri olan emilimi anlatacağım bu videoda. Öncelikle farmakokinetikten biraz bahsedeyim. Şimdi bu iki ana konu dediğim şey farmakokinetik ve farmakodinamik oluyor. Bu ikisini şu şekilde ayırabilirsiniz. Farmakokinetik vücudun ilaca yaptığı şeyler olarak, farmakodinamik de ilacın vücuda yaptığı şeyler olarak basitçe anlayabilirsiniz. Farmakokinetiği ben size 4 videoda anlatacağım. Zaten farmakokinetik 4 alt başlığa ayrılıyor diyebiliriz. Bunları İngilizce'de ADME olarak kısaltıyorlar. Ben Türkçe olarak EDMA olarak kısaltıyorum. Yani birincisi emilim, ikincisi dağılım, üçüncüsü metabolizma, dördüncüsü de atılım. Aslında atılımı eliminasyon olarak çevirmemiz lazım. Yani elenme, ilacın tamamen elenmesi olarak düşünmemiz lazım. Çünkü sadece sadece atılarak yapılmıyor. Bunu 5. videoda, yani atılım videosunda anlatacağım size. Şimdi bugünkü konumuz emilim. Biliyorsunuz ki vücuda ilacın vücuda etki etmesi için vücuda ilacı öncelikle almamız gerekiyor ve öncelikle o ilacın emilmesi gerekiyor. Yani ilacın etki yapacağı yere gidebilmesi için öncelikle emilmesi gerekiyor. Tabii çok nadir kısımlar var emilmediği ve ilacın emilmemesi gerektiği zamanlar da var. Onları ilerleyen vakitlerde bahsederim. Şimdi bizim düşünmemiz gereken şey ilacın öncelikle emilmesi gerekiyor. Emilim dediğimiz şey ilacın kan içerisine iletilmesi. Bu basit difüzyonla da olabilir, aktif taşımayla da olabilir. Öncelikle ben nasıl ilerleyeceğimizden bahsedeyim. Burada mouse'u görüyorsunuz. Sağ tarafta bizim konularımız var. Sol tarafta da konunun özet şekli. Önce özet bir şekilde şunu anlatmak istiyorum. Emilim dediğimiz şey ilacın kan içerisine iletilmesidir. Bu basit difüzyonla da olabilir, aktif taşımayla da olabilir. Basit difüzyonda Fick difüzyon yasası geçerlidir. Bu kurallar geçerlidir. Bundan bahsedeceğiz. Ondan sonra ilacın emilebilmesi için iyonizasyonunu bilmemiz gerekiyor. İyonizasyon bize suda ve yağda erirliği sağlar. Yani bir şeyin, bir maddenin, bir molekülün iyonizasyonu fazlaysa suda erirliği fazla oluyor. Değilse yağda erirliği fazla oluyor. Bunu da Henderson-Hasselbalch denklemiyle ölçüyoruz. İlacın emilimini etkileyen bir diğer şey de molekül ağırlığı. Bundan da bahsedeceğiz. Doz şekli önemli. Bundan da bahsedeceğiz. Aynı zamanda da uygulama yollarından bahsedeceğiz. Yani ağızdan almayla direkt damarın içine ilacın verilmesi emilim açısından farklılıklar oluşturuyor. Şimdi başlayalım. Öncelikle ilacın kan içerisine alınmasına biz emilim demiştik. Vücudumuzda birçok biyolojik bariyerler var. Bu bariyerlerden geçmesi gerekiyor ilacın etki edeceği yere gidebilmesi için. Örneğin ağız için bahsedersek ağızdan aldığımız ilacı bağırsaklara gidip emilmesi için engelleri var. Bu birinci engel ne? Bağırsağın epiteli. İkinci engelse damar endoteli. Bu ikisini açtıktan sonra damarın içerisine giriyor. Bu basit difüzyonlu olabilir, aktif taşımayla olabilir. Basit difüzyon dediğimizde konsantrasyon gradiyenti yönünde moleküllerin taşınması. Konsantrasyon bir yerde ne kadar fazlaysa az olan yere doğru taşınma gerçekleşiyor anlamına gelir. Şuradan da bakabiliriz. Şu altta gördüğünüz çizgi zaman çizgisi. Zaman geçtikçe lipid bariyerden ilaç molekülü aktarılıyor. Yani bir yerde ne kadar fazla ilaç varsa orada konsantrasyon gradiyenti daha fazla demektir ve lipid bariyerden daha fazla ilaç geçecek anlamına gelir. Aktif taşımaya baktığımızda ise konsantrasyon gradiyentinin tersi yönünde bir taşıma mevcut. Bunların ayrıntısını ilerleyen videolarda anlatacağım. Bu hızlı farmakoloji serisi olduğu için hızlı hızlı geçtiğim, özet olarak anlattığım videolar olacak. İlacın yağda erirliği ve büyüklüğü de difüzyonu etkiliyor. Bundan bahsetmeyi unuttum. İlaç ne kadar çok yağda erirliği yüksekse pasif difüzyona o kadar fazla uğruyor. Ve ilacın büyüklüğü ne kadar azsa o kadar fazla geçiyor yine pasif difüzyonla. Fick difüzyon yasasıyla biz hızını ölçüyoruz. J dediğimiz şey geçiş hızı. Yani hız neylere bağlı buna bakacağız. D dediğimiz difüzyon sabiti. A alan, yani bir alan ne kadar yüksekse o kadar hızlı geçiyor. Bunu örnek olarak şöyle verebiliriz. Bizim bağırsaklarımızdaki alan çok fazla. O yüzden bağırsaklardan hızlı emilim olur. Ama kalın bağırsaklarda alan daha az olduğu için daha az emilim olur. Tabii tek etkileyen şey bu olmadığı için örnek olarak verdim bunu. Alan ne kadar fazlaysa emilim o kadar yüksek olacaktır. Bunu bilmeniz gerekiyor. Şu da konsantrasyon gradiyenti. Yani konsantrasyon gradiyenti ne kadar fazlaysa o kadar fazla emilim oluyor. Eğer iki taraftaki iyon sayısı, molekül sayısı eşitse emilim olmayacaktır difüzyona göre. Ama bir tarafta daha fazla şey varsa, molekül varsa çok daha hızlı bir şekilde emilim olacaktır. İyonizasyona baktığımızda ise iyonizasyon dediğimiz şey bir molekülün artı veya eksi yüklü olması anlamına geliyor. Bir molekülü artı veya eksi yüklü yaparsak bu iyonize oluyor, yani iyonlaşmış oluyor. İyonlaşmış ilaçlar lipid zarlarından az geçer. Bunlar suda erir hale gelirler. Yani yağda erirlikleri düşük. Bizim emilimimiz membranlardan olduğu için membranlardan geçiş yağda erirlikle doğru orantılı. Çünkü biyolojik membranlarımızın içerisinde yağ var. O yüzden içerisinden geçebilmesi için molekülün yağda eriyor olması gerekiyor. İçerisinde eriyerek geçmesi gerekiyor. Eğer suda erirliği fazlaysa yağda eriyemeyeceği için biyolojik membranlardan geçemiyor. Bir ilaç iyonize ise suda erir demek ve emilimi az olur anlamına gelir. İlaçların çok büyük kısmı zayıf asit veya zayıf bazdır. Bundan da bahsetmem gerekiyor. Zayıf asitler bazik ortamda, zayıf bazlarsa asidik ortamda iyonize oluyor. Yani bu ne demek? Bir asit, bir zayıf asiti, örneğin aspirini bazik bir ortama koyarsak iyonize olur ve suda erir ve doğal olarak yağda eriyemeyeceği için emilemez. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Ama ilaçlar her zaman tamamen iyonize veya tamamen non-iyonize halde bulunmaz. Bir kısmı iyonize, bir kısmı non-iyonize halde bulunur. O yüzden her zaman bir kısmı geçer, bir kısmı geçmez. Yani bunu ilacın bir kısmı zarlardan geçer, bir kısmı geçmez olarak düşünebilirsiniz. İyonize olan ve iyonize olmayanların, yani iyonize ve non-iyonizenin oranını da şunlar belirliyor. Bir iyonizasyon sabiti var, pKa. Bunun hesaplamasını daha ayrıntılı videolarda anlatırım. Hatta anlattıysam sol üst köşede şu anda bir uyarı çıkmıştır. Ona tıklayarak daha ayrıntılı anlattığım videoyu görebilirsiniz. Bu iyonizasyon sabitine bağlı bu iyonize non-iyonize oranı. Aynı zamanda da ortamın pH'ına bağlı. Göstereyim. Mesela aspirine bakalım.
Aspirinin iyonizasyon sabiti 3'tür. Aspirin zayıf asit. Yani iyonizasyon sabiti 3. Bunu şundan da anlayabilirsiniz. pH'ı 7'den düşük olanlar asit diyorduk. 7'den yüksek olanlara baz diyorduk. pKa'sı da yani iyonizasyon sabiti 7'den düşük olanlar zayıf asit oluyor. 7'den yüksek olanlar zayıf baz oluyor. Şimdi Henderson-Hasselbalch denklemi dediğimiz bir şey vardı. Bunu bu şekilde hesaplıyoruz. Ayrıntısını ileride bahsedeceğim. Bir zayıf asidi asidik bir ortama koyarsanız demin de bahsettiğim gibi iyonize olamaz. pH'ı 1 olan bir ortama koyarsak aspirini, aspirinin %99'u iyonize olmayacak. Yani non-iyonize olacak. Yağda erir hale gelecek. Aynı şekilde pH'ı 2 olan bir yere koyarsak %90.9'u non-iyonize olacak. pH'ı 3 olan bir yere koyarsak, yani pKa'sı ile eşit olan bir yere koyarsak %50'si non-iyonize, %50'si iyonize olacak. Zaten tarif olarak da bir ilacın yarısının iyonize yarısının non-iyonize olduğu pH değeri ilacın iyonizasyon sabitini veriyor, pKa'sını veriyor. Kendisinden daha baz olan ortamlara koyduğumuzda ise kendisinin pKa'sı 3 ama pH'i 4 olan bir yere koyduğumuzda sadece %9'u iyonize olmuyor. Yani %90'ı, yaklaşık %90'ı iyonize formda oluyor. Bu sefer suda erir bir hale geldiği için emilemiyor. Aynı şekilde pH'i mesela 6 olan bir yere koyduğumuzda sadece binde biri non-iyonize oluyor. 1999'u iyonize oluyor. Yani suda erir hale geliyor. Bunları demin de bahsettiğim gibi Henderson-Hasselbalch denklemi ile ölçüyoruz. Onları ayrıntılı anlattığım videoda muhtemelen şuraya koymuşumdur. Oradan izleyebilirsiniz. Bunu tam olarak kafanıza oturması için yavaş yavaş özet geçerek anlatacağım. Zayıf asitler asidik ortamda iyonize olmaz. Bazik ortamda, yani ters olarak düşünün. Zayıf asitler bazik ortamda, zayıf bazlar asidik ortamda iyonize olur. İyonize olması ne demek? Suda erir hale gelmesi anlamına gelir. Bunun kimyasal formülleri de var. Yani artı veya eksi yük alıyor, iyonize oluyor, iyon hale geçiyor ve bu da onun suda çözünmesi anlamına geliyor. Suda çözünürse yağda çözünmez. Yağda çözünmezse biyolojik bariyerlerden geçemez. Bu şekilde anlayabilirsin. Yani tam tersini düşünelim. Zayıf asit olan bir ilacı asidik ortama koyduğumuzda non iyonize olur, iyonize olamaz. Yani yağda erir hale gelir. Doğal olarak da biyolojik bariyerlerden geçer. Mesela bilinen klasik bir bilgidir. Aspirin mideden emilebilen bir ilaçtır. Neden? Çünkü midenin pH'i düşük, asidik bir ortam. Aspirin de zayıf asit olduğu için midede emilebilir. Hemen şuradan da bakalım. İlacın pKa'sından. Şimdi asitlere bakmıştık biz. pKa'sından ne kadar düşükse, hani şurada gördük pKa'sı 3'tü aspirin, pKa'sından ne kadar düşükse o kadar fazla non-iyonize oluyordu veya o kadar emiliyordu. Bazılar için bu durum tam tersi. pKa'sından ne kadar yüksekse o kadar non-iyonize oluyor. Şuradan daha iyi anlayabileceğiniz yere geleyim. Asitler için pKa'sından ne kadar düşükse pH, yani ne kadar asitse pKa'sına göre o kadar fazla emiliyor. O kadar fazla non-iyonize oluyor. Bazılarda durum tam tersi. pKa'sından ne kadar fazlaysa o kadar fazla emiliyor.
Şuradan da hemen bir örnek vereyim. Şimdi burada da aynı şekilde örnek veriyoruz. Asidik ortamlarda proton fazla, zayıf asitler o protonu alarak non-iyonize oluyor. Zayıf bazlar ise o protonu alarak iyonize oluyor. Bu kimyasal bir işlem sonucu oluyor. Bunun da ayrıntısını ileride anlatacağım size. Ama mantık olarak şunu düşünün. Asitik ortamda zayıf asitler emilir. Bazik ortamda zayıf bazlar emilir. Bu şekilde aklınızda kalsa şimdilik bizim için yeterli. Emilim için iyonizasyondan bahsettik. Aynı şekilde molekülün ağırlığı da çok önemli. Molekül ne kadar ağırsa o kadar az emiliyor vücutta. Aynı şekilde bir başka bilgi, oksijenlenmiş yan zincir içeriyorsa, ne kadar fazla oksijenlenmiş yan zincir içeriyorsa o kadar yavaş emiliyor. Doz şekli de şu şekilde önemli. Bunu mantık olarak da anlayabiliriz. Şimdi ilaçlar tablet olarak bulunabilir. Kapsül olarak, süspansiyon olarak veya eriyik halde solüsyon olarak bulunabilir. Tabletin emilmesi için öncelikle o tabletin vücutta parçalanması lazım. Ondan sonra küçük küçük moleküllere ayrılması lazım. Ondan sonra erimesi lazım. Eridikten sonra emilmesi lazım. Bu işlemlerin hepsini atlarsak direkt erimiş halde, solüsyon halde verirsek çok daha hızlı emilir. Çünkü bu aşamaları geçmiyor mantık olarak. Veya küçük küçük partiküller halinde verirsek sadece şu aşamadan geçip emilecek. Aynı şekilde kapsül halinde verirsek, sanki parçalanmış halde verirsek yani şu aşamalardan geçecek. Direkt tablet halinde verirsek bütün bu aşamalardan geçecek. Bu çok basit bir mantık. O yüzden katı ilaçlar daha yavaş emilir. Eriyik ilaçlar, solüsyon halindeki ilaçlar daha hızlı emilir. O yüzden doz şekli de nasıl bir doz şeklinde verdiysek o da emilimi etkileyen faktörlerden birisi. Son olarak uygulama yollarına baktığımızda da bu emilimi en çok etkileyen şeylerden birisi. Şimdi vücutta şöyle bir durum var arkadaşlar. Bizim karaciğerimiz dışarıdan gelen bütün her şeyi eleme özelliğine sahip. İlaçlar da dışarıdan aldığımız yabancı maddeler olduğu için öncelikle karaciğere bir gider. Karaciğer bu aldığımız maddeye bakar ve bunun dışarıya atılmasını sağlar. Ama şöyle bir durum var. Şimdi biz ilaç bize lazım olduğu için karaciğere gidip atılırsa bizim işimize yaramaz. İşte biz buna ilk geçiş etkisi diyoruz. İlaçlar ilk geçiş etkisine uğrayarak bir kısmını kaybedebiliyor. Bazı ilaçlar da ilk geçiş etkisine uğramıyor. Bu şekilde emilebiliyor. O yüzden emilimin en önemli özelliklerden birisi ilk geçiş etkisi. Uygulama yollarına baktığımızda bağırsak yoluyla, yani enteral diyoruz biz buna. Bağırsak yoluyla uygulanan yollar dil altı ve ağız ve makattan uygulama. Şimdi ayrıntısına baktığımızda oral ve dil altı aldığımız ilaçlar portal ven aracılığıyla karaciğere gidiyor. Ondan sonra hepatik ven aracılığıyla tüm vücuda dağılıyor. Karaciğerde bazı ilaçlar ilk geçiş etkisine uğrayabiliyor. O yüzden eğer mesela dil altı verirsek, dil altının özelliği dil altının venöz sistemi damarlanması portal venle bağlı değil. Direkt ana dolaşıma katılabiliyor. Bu yüzden ilk geçiş etkisine uğrayan ilaçları biz dil altı verirsek bu ilaçlar herhangi bir azalmaya maruz kalmadan direkt vücudumuza geçebiliyor. Aynı şekilde makattan rektal uygulamalar da var. Rektal uygulama da yine aynı mantıkla başka bir venöz sistem, başka bir damarlanma sistemi kullandığı için direkt rektumdan ana dolaşıma katılabiliyor. Ama rektumun şöyle bir olayı var. Eğer ilaç biraz daha yukarılara doğru tırmanırsa portal venle taşınacağı için hani dil altı kadar çok kesin bir ilk kaç etkisinden kurtulma yöntemi değil. Makattan uygulama genellikle hani ağızdan ilacı alamayacak kadar sıkıntılı hastalarda veya çocuklarda kullanılabiliyor. Çocuklar direkt ilacı hani yutmak istemeyebiliyor. O yüzden rektal uygulamayı bu şekilde kullanıyoruz. Rektal ve dil altı bizim ilk kaçış etkisinden kurtulmak için kullandığımız yöntemlerden birisi. Ağızdan uygulamada kullanılabilecek en kolay yöntem olduğu için sıklıkla kullanılan bir yöntem. Bunların dışında bağırsak dışında kullanılanlar var. Bunlara parenteral uygulamalar deniyor. Damar içi, kas içi ve cilt altı uygulamalardır bunlar. Damar içi uygulama direkt şurada gördüğünüz genel dolaşıma ilacın verilmesidir. Yani o yüzden herhangi bir kayba uğramaz. Zaten buna biyo yararlanımı da %100 olarak düşünülür. Biyo yararlanımı şöyle düşünebilirsiniz. Bir ilacın ana kan dolaşımına geçiş hızı ve oranı olarak düşünebilirsiniz. Damar içi verdiğimiz zaman direkt %100, yani hepsi geçiyor olarak düşünüyoruz. Yani tanım gereği bu. Bazı ayrıntılar var. Ağızdan verdiğimiz zaman bazıları, şuradan bakın mesela şuraya geçiş oranı dedik. Ağızdan verdiğimiz zaman portal ven aracılığıyla karaciğerde bazıları elendiği için mesela %80, %70'e, %40'a falan düşebiliyor. Buna da biyo yararlanımda %40 diyoruz. Direkt dil altı verdiğimiz zaman %100'e kadar çıkabiliyor. Kas içi ve cilt altı uygulamalar var. Diğerlerine nazaran daha yavaş uygulamalar. Bu kas içi ve cilt altı uygulama da yine aynı şekilde ilk kaçış etkisinden kurtulmanın mümkün olduğu yollardan birisi. İlaçların daha yavaş emildiği ve emilen yerin kan dolaşımına bağlı olduğu uygulamalardan birisi. Mesela kasa uyguladığımız zaman o kasa yaptığımız bir masaj, hani Cem Yılmaz'ın da bahsettiği şu titretme hareketi, bir masaj yapılması oradaki kan dolaşımını arttırdığı için o ilacın daha hızlı bir şekilde emilmesini sağlayabilir. Veya işte çok spor yapan birisinin kan dolaşımı daha fazla olduğu için onların kas içine verilen ilaçlar daha fazla emilebiliyor. Hani bu ilaçlar ağız yoluyla kullanamadığımız ama kullanımı nispeten damar içine göre daha kolay olan ilaçlar olduğu için kas içi ve cilt altı kullanılabiliyor. Diğer uygulama yolları var. Daha nadir kullanılan, belli spesifik hastalıklarda kullanılan, solunum yoluyla kullanılan ilaçlar var. Mesela bunlar genel anestezik ilaçlar, ondan sonra astım ilaçları vesaire, bunlar solunum yoluyla kullanılabilen ilaçlar. Göz zarlar içerisinde işte göz, boğaz, burun gibi oralara özel ilaçlar için kullanılan yöntemlerden birisi. Yerel uygulamalarda sadece o yere spesifik olan uygulamalar için kullanılıyor. Bu lokal ilaçların en büyük özelliği ilacın yan etkisinin sistemik bir yan etkisi olmamasını sağlamak için kullanılan yöntemlerden birisi. Emilim bu şekilde arkadaşlar. Bu videolarda şunu yapmak istiyorum. Videonun en başında ve en sonunda size özet geçmek istiyorum. Yani bu videodan aklınızda kalmasını istediğim belli şeyler var. Onlar şunlar. Zaten şu tarafta şöyle göstereyim. Şu tarafta konunun özetini görebiliyorsunuz. Yani videoyu kapattığınızda aklınızda kalması gereken şeyler şunlar. Emilim dediğim şey ilacın kan içerisine alınması, basit difüzyon veya aktif taşımayla olabilir. Fick difüzyon yasası ve Henderson-Hasselbalch denklemi, bunu hesaplamak için kullandığımız yöntemler, ayrıntıları. Yukarıdaki videoda suda erirlik ve yağda erirlik önemli. Bunda iyonizasyon belirliyor. Ne kadar iyonize ise o kadar suda erir anlamına gelir, yani emilemez. Ne kadar non iyonize ise o kadar yağda erir anlamına gelir, yani emilir.
Molekül ağırlığı önemli. Ne kadar ağır bir molekülse o kadar az emilir. Doz şekli önemli. Ne kadar küçük moleküllerse ve erik hale geldiyse o kadar fazla emilir. Uygulama yolları da ağızdan başladık. Ağız ilk geçiş etkisine ulaşır dedik. Bundan kaçınmanın yolları dilaltı olabilir, makattan uygulama olabilir, kan içerisine uygulama olabilir ama bunun yan etkileri fazla ve kullanım zorluğu var. Bu yüzden damar içi veya kas içi de olabilir dedik. Aynı zamanda yerel uygulamalar var ve müköz zarlara uygulamaları var. Bu şekilde ilaçların emilimi sağlanıyor. Umarım etkili olmuştur. Yorumlarınız benim için çok önemli. Aşağı yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şu yukarıda hemen şundan da bahsedeyim. Şu yukarıda benim kaynak olarak kullandığım kitap gözüküyor. 2015 basımı bir kitap. Yani bu video uzun bir süre yayında kalacak. Hani atıyorum bundan 10 yıl sonra da bu videoyu izliyor olabilirsiniz. Benim anlattığım şeyler değişmiş olabilir. Farmakoloji çok çok hızlı değişen bir şey. Genelde genel mantıkla basit şeyleri anlatmaya özen göstereceğim. Hani değişebilecek şeyler girmemeye çalışacağım ama yine de çok çok eski bir kaynak haline geldiyse bu anlattıklarım, yani bundan 10 sene 15 sene sonra da bu videoyu izliyorsanız, inşallah izliyorsunuzdur. Bu kaynaklar biraz eski olabilir. O yüzden bunu aklınıza tutmaya özen gösterin. Anlatacaklarım bu kadar. Beğendiyseniz yorum kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Benim için güzel bir motivasyon olur. Yapıcı eleştirilerinizi de bekliyorum. Yanlış anlattığım bir şey varsa lütfen söyleyin. Çünkü ben de şu an ilk defa başlıyorum. Yanlış anlattığım şeyler olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda dağılımı anlatacağım. O videoya geçmek için şuraya tıklayabilirsiniz. Muhtemelen artık son kapanış sayfasına gelmişimdir. Şu an beni göremiyor olmanız lazım. Şu sağ taraftaki şeye tıklayarak genel bütün farmakoloji ile ilgili videolara bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.